Dükkanını kapattım arkadaşlar. Kamerayı açtım. Yeni almış olduğum hem ürünü tanıtacağım hem de bakalım iyi bir ürün almış mıyım? Sizinle paylaşmak istedim. Hem de en azından bilgi sahibi olun. Kargodan bugün geldi. Dükkan faaliyette olduğu için pek açmak şeyi duymadım arkadaşlar. Şuradan kamp bıçağı olarak kullanacağım. Faturası her şeyini aynı içinde. Şurada. Görmüş olduğunuz gibi şunu şuraya atalım. Hiçbir koruma yok ya. Hiçbir koruma yok. Bunu da şuraya koyalım. Bıçağı da şuraya koyalım. 440 C çelik lazer kesim. Açayım öyle göstereyim arkadaşlar. Durun. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet güzel. İnternetten sipariş verdim. Bu arada fiyatı da 89.90. Herhalde en son BİM'de 99.90'dı. Ben BİM'den almadım. Ben internetten aldım. Şöyle bir kılıfı var. Gayet güzel ve sert, kullanışlı. Ve üzerine okusam daha iyi olur arkadaşlar. Kamp bıçağı 440 40 C çelik lazer kesim. Şöyle yapalım. Lazer kesim G10 materyal sap. Üzerinde şey de var. Bu bele takılan. Ve şuraya basıyorsunuz. Hatta bunu sustalı gibi de yapabilirsiniz yani. Ama bu arada sustalı gibi de yapmayın. Öyle de özgür de kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Onunla da ilgili bilgi vereceğim. 2 adet magnezyum kıvılcım çubuğu.
Bunları çıkarayım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle kullanılıyor arkadaşlar. Şöyle yaptınız mı ateş çıkıyor hemen, orada küçük oduncukları, parçacıkları alevlendiriyor. Sonra askı aparatı. Görmüş olduğunuz gibi bir tane üzerinde iskelet var. Parakort kabza, anahtarlık aksesuar 120 kilogram. Ha şuymuş. 120 kilogram kapasite taşıyabiliyormuş bu ip. İnanılmaz. Hadi inandım diyelim. Bir adet özel tasarım kılıfı. Ha bu. Görmüş olduğunuz arkadaşlar. Bıçaktan açıldıktan sonra kapanmayı önleyen emniyet sistemi vardır. Şu arkadaşlar. Bıçağın üstünde cam kırma aparatı. Şöyle. Şey bu kadar arkadaşlar. İsmi, firmanın ismi Columbia Company. Columbia Company. Bu arada arkadaşlar hemen ben söyleyeyim. Bunu istediğiniz gibi taşıyamıyorsunuz. Kesici aletler ve silahlar kanununa giriyor. Yani 6136 sayılı kanuna göre suç teşkil ediyor ya. Şehir içinde taşıdığınız andan itibaren. Bakın söyleyeyim. Şöyle diyeyim ben size. Şuraya hava olsun diye takıp şehir içinde gezerseniz hem cezası var hem de polisin alakoyma olayı var. Haberiniz olsun. Kampta serbest, bahçesi, çiftliği olanlar alanlar da serbest. Yani eğer illa şehirde taşıyacağım diyorsanız bu İngiliz bıçağı diyorlar ya, böyle anahtar ıvır zıvır her şey var üzerinde. Onu taşıyabilirsiniz ama bunu değil arkadaşlar. Bunu değil. Bunu şöyle diyeyim size açıkçası. Çantanız var. Çantanıza koyuyorsunuz, hatta kapatıyorsunuz. Bunu koyuyorsunuz. Yola çıktığınızda ya da şehirde dolaşırken. Evet. Polis emniler, emniyet görevlileri, jandarma hiçbir şey demiyor arkadaşlar. Aynen böyle durur. Ama yo, ben böyle hazırda bekleyeceğim. Hah. İyi de keskinmiş arkadaşlar ya. Öyle kestirdik vallahi. Neyse. Lazer açım diyorlar ya, kestirdik eli.
Vallahi bakın. Böyle kestirdik. Yani gerçekten keskinmiş ha. Söyleyeyim de bakın. Vallahi şöyle arkadaşlar. Ufacık bir darbeyle kesti. İyi de keskin. Lazer kesim. Şöyle de açabiliyorsunuz. Bakın. Böyle de bir özelliği var bunun mesela. Şuraya basıyorsunuz. O şekilde de açabiliyorsunuz. Yani ben istediğim şekilde alırım, taşırım, belime takarım, hava atarım dediğiniz andan itibaren arkadaşlar kusura bakmayın. Hem jandarma görevlileri hem de polis görevlileri anında 6136 sayılı kanun devreye sokarlar. Hem buna el koyarlar hem de cezasını keserler arkadaşlar, haberiniz olsun. En sonunda takabildik arkadaşlar. Vallahi 120 kilogram taşıyormuş şu iplik ha. Vallahi helal olsun. Şöyle bir daha göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Görünüşü, gösterimi çok güzel. Şunu şuna katayım. Bir de böyle göstereyim size. Kilitlemesi de çok güzel. Şöyle katıyorsunuz. Evet. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Şunları da neydi bunun adı? Magnezyum çubuklarında şuraya takıp arkadaşlar benim de şöyle düşmez de kesinlikle gerçekten kaliteli yapılmış bunlar. Belinize takabilirsiniz. Gördünüz? Vallahi benimki arkadaşlar tanıtım amaçlı. Almak isteyen, merak olan arkadaşlar, isteyen vatandaş, yani çok merak edip ya nasıl bir şeymiş. Ha şunu söyleyeyim. Ben bunu alıyorum, tahtayı, çatıyı, çılayı bununla kestim gibi. Nasıl diyeyim, domates görmüş olduğunuz, vallahi elimi kestim. Domatesi hem de çok küçük bir darbeyle kesti. Domatesimi, soğanımı, patatesimi, etimi gayet güzel rahatça kesebilirim. Onun için yani ben aldım, siz de alın. Evinize de alabilirsiniz. Dükkanınıza da alabilirsiniz. Normal bıçak gibi bıçak. Onlar da kocaman. Bu da yani görevini gayet güzel yapar. Ki lazer kesim. Onu şimdiden söyleyeyim.
Kardeşlerim benden bu kadar. Sizden bir ricam, abone olup YouTube kanalıma sizden destek bekliyorum. Paylaşmanızı istiyorum. Biraz desteğe ihtiyacım var. Paylaşıma ihtiyacım var. Videolarımın daha çok, mesela kamp videolarımı ben elimden geldiği kadar daha da çok çekmeye başlayacağım. Çalışacağım. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Hayırlı geceler. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.